Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G oynayacağız. Biz bayağı uzun ön- zaman önce başlamadık aslında. Ama işte neredeyse belki üç hafta falan oldu. <laughs> İşte şimdi sizlerle beraber oynayacağız. Şimdi şu an dönen ben Pro. Şu anda döndürdüğüm Cemre. Bu da Cemre. Ay Cemre. Evet. Çok güzelim vardı. Dur be.
Hadi ikili aç. İkili aç. İkili.
İkili açıyoruz. Ben şu kamerayı kapatıyorum.
İyi.
Evet. Ay başlıya basıyordum ya. Bari ben küçük kaptanıyım. Şans. Dört çıkım değil, ikili çıkım yapıyoruz. Rütbeli diyeyim ben. Eşli. İkinci şans. Tamam. Bir. Ay Erangel'e bastım ya. Başla. Evet. İkili böyle durur. otuz beş saniyeymiş. Uyuyabiliriz.
Aa!
Ay. Anam. Evet arkadaşlar kamerayı kapattım. O Erangel Pro'ları başlıyor. Ben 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 ikisi sıfır iki tırnıyor.
Of Gökçe.
Ay fasulye de çok koktu ya.
Burada değil ya.
Tamam boş ver.
Arkadaşlar biz fasulye yapmıştık da. Okuldaki arkadaşlarımız bizi izliyorsa bilirler.
İki yıl sonra. <laughs> Yüz yıl sonra.
Hah başladım ben.
Rahmetliyim. <gasps> Vay. Şu anda biz ilk defa bu parkurda oynuyoruz.
Vay. Ay çok değişik yerler.
Normalde Ferangel'de oynardık biz. <gasps> Ben kaldım Cemre.
Evet.
Hadi hadi arkadaşlar.
Yo.
Görüşürüz Cemre. Ha, geldim geldim sıkıntı yok. <gasps> Cemre biz farklı yerlerdeyiz.
Yo ben, ben seni gördüm canım benim. Oradan gitmiştim de.
Aa, aynı yerde başladık yine de. Arkadaşlar çok pro olduğumuz için herhalde.
Evet Gökçe komisini takip ediyorum.
Benim takipçisin. Hemen beni takip et.
Takip ediyorum. Evet çok çirkin kaya.
Takiptesin değil mi?
Aha.
Şimdi nereye atlıyoruz? Ben karar veriyorum.
Güzel bir, çok güzel bir ıı, şey, ıı, çok hayırlı bir yere atlıyorsun. Lütfen.
Tahmin etti. Yasayana mı?
Şampiyon.
Ay oraya gidemeyiz ki, çok uzakta kaldık. Ya oynatamıyorum.
Yasina Polina.
Tamam geç, takipten çıktım zaten, senin yanına geliyorum. Okey go. Ben gidiyorum.
Ay Yasina'yı biraz geçmişim ben. Arkadaşlar bu arada benim ayaklarımdan osuruk bombası mı çıkıyor?
<laughs>
<laughs>
Ben de hiçbir şey çıkmıyor.
Çık pro değilsin. Paraşüt açtık. Gidiyorduk. Gidiyorduk. Zafere doğru gidiyorduk.
Arkadaşlar şey herkes şey malzemeler toplayacak, sonra buluşuyoruz biz.
Hiç bilmiyorlardı.
Ee,
Herkes öyle yapar galiba. Oh.
anam anam duvar varmış. Duvar varmış.
Aa, duvarda dövüşeceğiz.
Şey, şey.
Ay bir de anında düşman geliyormuş, bizi öldürüyormuş. Zor olurduk.
Tövbe bismillah. Ha burada silah var.
Ha, bir tane silah buldum ben, iyi.
Benim değil.
Yani S K S iyi midir?
Ama hiç iyi değil.
Kötüymüş.
Çok kötü ya benim silah.
Çok kötü bir tane silah buldum.
Tıkın tıkın. Şurada bir şurada bir şeyler var.
Olsun yine de var ya. O da iyi.
Küçük silah var. Geç.
Atlayalım bari, burada hiçbir şey yokmuş.
Atlayalım içeri. Hı, evet kask var. Hayır.
Kakst.
Sana demiyorsun.
Kakst varmış. Hmm, sırt çantası, can yeleği. Hmm, ağrı kesici.
Ben burada tıkınayım.
<gasps> Allah.
Oh, oh, oh. Şurada birisi var arkadaşlar. Onun yanına gidelim tabii ki de.
Kanka gel gel. Allah. Allah.
Oh.
Kankalar benim yanımda. Şimdi ben onu... <gasps> Adam dibimdeymiş ama bot olduğu için kolay öldürürüm. Bot olduğu her halinden belli arkadaşlar. Gerçek oyuncu olsa beni şimdiden hallederdi. Hmm, A K M buldum. Çok iyi de değil.
Bu eve birisi girmiş ve yalnızım.
Oy bu çok iyi. Ben el dürbünleri çok seviyorum.
Bak şunları değiştireceğim.
Bunu kullanacağım ben. İyileri sonra yasaklayalım. Flash bombası, sis bombası hepsini aldım.
Yani niyeyse bunun değil.
Evet, leş bir. Cemre'cim alana doğru gidelim.
Tamam geliyorum. Ben ona doğru gidiyorum Gökçe.
Tamam.
Buluşuruz. <laughs> Ay daha ben şey bulamadım. Ee, hayır silah buldum da.
Silah mı?
Hani canlarımızı dolduran şeyler var ya.
Hmm, bende var onlardan.
Onları bulamıyorum.
Ağrı kesici içiyoruz.
Görüşürüz. Arkadaşlar şu an beni görüyorsunuz. Bakın şuradayım. İki yazan yer var ya, oradayım.
Gösteriyorum.
Ay bay Gökçe'mi bekleyin.
Oradan bir prenses göründü. <laughs> Merhaba.
Koş koş koş.
Tamam gidiyorum.
Birazcık havalı olalım. Ama olamadık.
Ay şu evlere de bakalım Gökçe ya, daha da daha daralmasından çok var.
Bence de ya, daha vaktimiz var. Hmm, çağrı merkezleri varmış.
Yes be. Şurada tıkınalım tıkınalım. Oo, sis bombası güzel.
Şununla şunu değiştirmek istiyorum.
Gökçe gelmeden şu eve de bakalım. Oo.
Ee, bunun da çok bir fark.
Gökçe kask var burada.
Kaskım yok benim.
Yanıma gel.
Tam dur dur ben birazcık tıkınayım.
Ama yanıma gel.
Şu silahı falan değiştireyim.
Uhu, yaşasın şey buldum. Gökçe yanımda. Hem de iki tane.
Ay şu bile daha iyidir şundan arkadaşlar.
İki tane var hem de.
Ne? Gax mı?
Kask var.
Gax mı?
Bir kask var. Buradayım.
Bunun mermisi yok arkadaşlar. Ben bunu en sona saklayayım. Bu ne?
Merhaba Gökçe.
Hmm. Ne haber Cemre? Cemre sen öldün mü?
Hadi. Hayır, onun içinde.
Senin enerjin yokmuş.
<laughs> İki tane hem de. Neyse ben öbür evleri de gezeyim. Şu eve bak bak tıkma evet.
Ay şunu Uzi ile değiştir. Ay ben şunu Uzi ile değiştirmek istiyorum. E, bazı Uzi'ler de kötü oluyor. Aynı bunun gibi. Ama çok güçlü vurur.
Uhu, burada var.
Alana doğru giden ben.
Tamam geliyorum. Anam çok güzel bir silah buldum. Şunları da oh, ben bunu seviyorum.
O çok iyi değil ha. Tamam.
Tak hadi meyve tak tak.
Ben gidiyorum.
Tamam ben de gidiyorum. Araba araba bulamadım da ya. Of.
Arabayla alakasına çok yakın zaten.
Ay yanlış yere gidiyormuş.
Arkadaşlar şu anda düşman falan yok. Ay. seksen kişi kalmış. İkisi biz. doksan sekiz kişi. Hayır, doksan nereden çıkarttım? yetmiş sekiz. Evet yetmiş sekiz kişi. Aa ben seksenden ikiyi çıkartamıyorum.
Orada dolan. Geliyorum.
Uy. Aa tava. Tava buldum. Tavam nerede benim? Dur tava. Ay, atalım gereksizler kulübünü.
Oo, şurada bir ev var. Ben de oraya gideyim.
on iki cal.
Aa, Gökçe araba var, hadi gidelim. Oh.
Allah.
Oh birisi var. Anam gördüm. Dur. Ben onu hallederiz.
Ona doğru gidiyorum. Gördüm.
Öldürdük. Tamam.
Yok daha ölmedi. Ona doğru koşuyorum.
Gittim ben. Vurdum. Ya Gökçe benim bir...
Ya ölmemiş.
Ne?
Bak Cemre şimdi geberteceğim onu ben.
Ya Gökçe ben yapayım lütfen.
Gel lan buraya.
Tamam öldürdüm.
Evet bakıyoruz. Ben berbat silahlardan kurtulmak istiyorum.
Ayakkabı var, ayakkabı giyeyim bari.
Blok siper alalım. Belki işe yarar.
Ya altı Gökçe alma.
Cemre ne haber, gözlüğün nasıl? Gözüme bak.
Aa, gözü kalmış.
Tabii ben çıkartmak istiyorum gözlüğü. Nasıl çıkartacağım?
Anam herkesi çağırdık buraya.
Allah.
Anam şurada.
Ee? Evet. Hallettim. Hemen gözlüğümü çıkartmak istiyorum. Şu pipe bakın.
Tamam. Gökçe artık gidelim, aram daralıyor.
<gasps> Az kalmış, hemen koşun.
Araba görmüştüm ben.
Boş ver, ben koşuyorum.
Tamam ben arabaya bineceğim.
Büyük sana kankisini almıyor bu arkadaşlar. Aa benim ben leş atmışım ben.
Ya. Anam Gökçe ya.
Yo sen de leşin bir.
<laughs> Sen iki.
Arkadaşlar inşallah çorba içeceğiz. Bakalım sesini açın. Ben de ses yokmuş.
Uçak. Lan o araba değil mi? Lütfen çalışsın.
Çalışmayan araba onlar.
Oh.
Vakit kaybı.
Kandırıldım.
Ben burada araba buldum iki kişilik ama ben alana girdim.
Aha bina.
Arkadaşlar benim tavam var burada.
Hangi ne?
Ama tavamı alamıyorum.
Gökçe senin yanında bir tane alarm geliyor.
Yok hiçbir şey benim yanımda.
Yo bak ateşler geliyor. Senin tarafta.
İyi de yok. Hmm. Hemen gidelim.
Niye geliyorum kız?
Bak.
Ya burada hiçbir, hiçbir şey yok.
Tamam alana girdik. Ev var ileride, evler.
Tamam. Aa burada bir şey var bakalım.
Tava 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 al tava.
Aldım. Tavişko aldım.
Tava aldın mı? Tava gidiyoruz arkadaşlar, gidiyoruz. Bakalım. <gasps> Oh, çok. Allah! Bismillah. Ay, tamam bize değilmiş. Korkmuyorum arkadaşlar. Sadece bir anda olduğu için. Tırstım.
Hmm.
Tırtık tırtık oldum. <gasps>
Araba var o. Araba mı? Çalışıyor mu? Geliyorum Gökçe.
Cemre gerçek oyuncu bu.
Tamam tamam. Tamam.
Arkadaşlar ben Zortingel oldu.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Nerede?
O çok güçlü. Yanında ya işte. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çorba içemedik. Göremiyorum adamı ya, bu gerçek oyuncu.
kırk beşinci olmuşum.
Ödüm patladı.
<laughs> Devam et.
Ay kalbim tık tık atıyor şu an. Ay.
Ben korkmadım. <gasps> Sadece vuramadım. Arkadaşlar ben buradan bir şey öğreniyorum. Artık her zaman silah bulunduracağım yanımda. Bakın şu ekrana. Çok saçma.
Haydi Gökçe. Başladım ben.
Erangel. Ben. Arkadaşlar. Şuradaki güzellik var ya. Benim o. Buradaki de savaşçı var ya. Allah. Tamam oturdum. Parti disco disco party day yapılıyor. Tam olarak şurada. Disco disco party day.
Ben geliyorum.
Arkadaşlar beş ne alaka?
Ben geliyorum.
Uçan araba. Uçan ne her neyse ben de girdim. Cemre sende de var bu çizimler ha. Ay ne var be? Anam ne oluyor be? Allah öldürüyor birisi beni gebertiyor, ben de geberteceğim.
Let's fight together.
Ne diyor be?
Ben dedim.
Let's fight together.
Birlikte savaşalım. Allah kim gebertti beni? Hemen gebertiyorum onu.
Bu silahları nereden alıyorlar ya?
Ben de bilmiyorum ama boş ver. Şimdi rakiplerimiz onlar dip dibe. Bombana mı duracağım? Takip ediyorsun beni hemen.
Bu sefer beni takip et.
Ben seni takip edemem ki, takım kaptanı benim.
Ya bak. Hadi ama. Hadi mısın? Öf tamam ediyorum ben.
Hadi. Evet ben takip ben şeyim.
Heh zaten seni takip ediyormuş.
Eee
Bu sefer başka bir yere attı.
Puçenki.
Çünkü mi? Uçağımız gidiyor.
Uçağımız zafere.
Teşekkürler Gökçe'cim.
Allah, Poçenki'den biraz uzakmışız.
Aha, beni nereye düşürdün Gökçe?
Nereye düştün? Takipten çıksana.
Çıktım ki.
Poçenki'ye düşürdüm. Ay Poçenki. Tamam, en azından evlere yakınım ben.
Ev değil. Ya benim olduğum yere bir düşman indi.
Ee, ben çatıya düşemedim. Çünkü görmedim. Ay, ay başım döndü ya. Camiye gidiyorum ben. <gasps> Anam düşman varmış. Kesinlikle gitmiyorum. Ay düşman gördüm. Arkadaşlar hedefim burası.
Burada bir düşman gördüm arkadaşlar. Düşman gördüm.
Çağrı merkezinin yanındayım ben.
Ay, şuradaki benzini de alayım ben.
Aa!
Ne oldu?
Adam var yanımda. Ve ben tavuk gibi duruyorum ortada Cemre.
Dur geliyorum ben.
Bu arada çağrı merkezi falan görmedim ben ha.
Arkadaş şurada birisi.
Ay.
Oh. Ama birisi var. Birisi.
Vuruyor mu sana? Hemen gebertirim.
Hayır.
Sis bombamla.
Ya.
<laughs> Dur, levye alacağım.
Yanlış.
Neyse o.
Ana nerede?
Aman at gitsin bana ne. Ben levye sandım onu. Acaba niye geberip duruyorsun ya? Tamam, o gereksizler kulübündenmiş. Aa, dur bir tane birazcık iyi olmasa da bir silah var. on beş mermili. Burada da aynı silahtan var. Aa, on beş on beş.
Ay bari gözlük takayım.
Kaç? Çok iyi bunlar. Legye. Olmayan şey. Yav. Bir tane mi silah olmaz? He, otuzluymuş bu. otuzlu daha iyi. Oy bu mükemmel.
Anam.
Arkadaşlar hemen atlıyoruz. Cemre Ç T N'min yanına gidiyorum.
Harika.
Bende de var harika. Pro olmayan da, olmasa da harika.
Öldürdüm.
Ne? Şimdi silah var mıdır içinde? Versene bana.
Bakıyorum. Var.
Cemre sömürme hepsini.
Sömürmüyorum ya, silah bırak, bırak burada.
Arkadaşlar en berbat bir tane silah var, hem de mermisiz.
Ay benim ik ikisi de çok güzel.
Aa, ya bütün ayak ayakkabıları, bütün şeyleri almışsın. Küstüm sana.
Ah.
Hey Cemre, mermimi, Cemre.
Hı, seni korurum dur.
Silahımı ver, silahımı.
Sen silahını ben almadım ki. Dur birisi burada dur.
E nerede benim silahım?
Bir dakika birisi burada.
Arkadaşlar silahlarım yok.
Birisi burada.
Ya silahlarım yok, ver silahlarımı.
Bir tanesini vereyim mi? Vereyim mi?
Ver, yok bende hiçbir şey.
Tamam dur vereyim sana bir şey. Dur vereyim.
Atacağım ben bunları. Çünkü gereksizler kulübü.
İstiyor mu? Bak attım.
Tabi mermisi var değil mi?
Var var.
Aa iyi de. Yokmuş Cemre.
Nasıl yok?
Yok işte.
Aa.
Bak al. At bir tane bana.
Dur dur.
Şöyle. Bu. Yok işte. Bak. He, bende o mermiden yok, ondandır.
Evet.
Arkadaşlar çok proyum ya. Çok zekiliğimle.
Sende o mermi, mermi yok. Bende var.
Çok pro zekiliğimle çözdüm bu olayın sırrını.
Şu an alanın içindeyiz ve
<gasps> El bombası, el bombası oldu.
şurada bir araba var.
Anam yapında dibim. He.
Orada araba.
Ay gerek yok arabaya şimdi. Düşman lazım bize, düşman.
Gökçe kırmızı bölge geliyor. Gel bunun içine gir.
He? Kırmızı bölge. Kırmızı bölge bize gelmiyor ki.
Bekle.
Aa!
Ne oldu?
Kötü bir silah. Acaba ben senin yanına gelemiyorum.
Dur ben geliyorum. Bekle yerinde.
Bakayım. Durdu. Tamam girdim girdim.
Gel gel.
Açık burayı. Bırak. Şunu atacağım. Şunu atayım ben. Çünkü şeyi.
Hemen yanımızda da çağrı şey var zaten, ölürsen alırız.
Çagrılı.
Bak şurada.
Bak şöyle çağrı yerlerini görebiliyorsun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo altı tane.
Bir dakika ya.
Evin içinde.
Evet.
Dur dur kıpırdama.
Gördüm.
Ana. Ana. Tam dibinde. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öldüreyim mi?
Ben yanına gidiyorum. Arkadaşlar gördüm adamı. Canım ben gidiyorum yanına.
Tam Gökçe bak bir kişi kişiyi öldürdüm gel.
Benim de yok ama hiçbir silah.
Gel gel. Onun silahı vardır, benim yanıma gel. Senin silahların hiçbiri çalışmıyor.
Yo çalışıyor. Bot.
O Gökçe gördüm ben.
Bot bot bot.
Dur dur.
Da Cemre ben öldüreceğim onu, yapma sen. Arkadaşlar biz silahlarını alırım hemen onu. <gasps> Silahım kalmadı. Tamam dur dur. Şimdi ben halledeceğim arkadaşlar onu.
Gökçe burada silah var gel.
Ya çalışmıyordur onlar şimdi.
Hayır çalışıyor.
Tamam geberttim. <gasps> Oy ne şeyler var.
Senin silahın varsa ben alıyorum hepsini.
Var var var. Hem de bir milyon tane.
Tamam alıyorum o zaman. Zaten çok çok da iyi malzemeler yokmuş.
Bakayım. Tamam.
Anam.
Hmm, tamam.
Şu ne?
Sağlık şeylerim de varmış. Hemen şunları kullanalım.
Ya gelemiyor.
Arkadaşlar diyor bir öncekine göre daha iyi olduk. Bakın altmış bir kişi. Ay altmış elli dokuz kişi kaldı. Ha, yani bize göre elli dokuz kişi kaldı. Bizi saymazsak.
Kıpırdama Gökçe.
Neden?
Birisinin ayak sesini duydum sanki.
Kıpır.
Kıpırdama.
Kıpır.
Neyse ben içeyim.
Bana da versene. Uçak sesi duymuşsundur sen. Dibine gireyim dur. Day.
Yok ya bitiyor.
Day. Day. Temel dört metre ötedeyim. bir metre ötedeyim. Şimdi dört metre ötedeyim.
Oo bu acayip iyi ya şunu alayım.
Bakayım. Bu birazcık iyi.
Help! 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 Ben gidiyorum.
Ne?
Ben gidiyorum içeri. Gökçe help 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 help.
Ta içeri kaç.
Beni içeri götür.
Taşı. Cem tam dur, ben adamı öldüreyim önce, gel.
Tamam ben şurada sığınıyorum.
Da arkadaşlar. Ha, tamam.
Ama Gökçe canım gidiyor.
Kurtar kurtar. Kurtardım, bekle bekle. Kurtar. Ben sana can atacağım, tamam mı?
Ama benim canım yok zaten. Git.
Arkadaşlar adamın pro şeyi varmış. Dur ben atıyorum sana.
At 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 hemen at hemen at hemen. Ay teşekkür.
Doldurur mu?
Doldurur. Bak bu kadar.
Tamam iyi. Dolduruyorum.
Tamam. Tamam. Ben iyiyim.
Ben de iyiyim. Biraz daha vereyim.
Haydi. Olur olur ver bana. Ha, teşekkür. Tamam yeter ben.
Hı.
Şimdi şu gerizekalıyı öveceğim. <laughs> Pardon.
Arkadaşlar ağzımızdan kaçtı, kusura bakmayın da. Yani bizim de hakkımız yani.
Bu küfür ya. Of küfür işte.
Ya küfür değil o argo biraz da.
Ay argoş.
Aman boş ver.
Of yanlışlıkla argoş.
Arkadaşlar. Gördüm adamı.
Gördün mü?
Gördüm şurada. Arkadaşlar gördünüz mü adam? Bakın şurada.
Dur ben de bir bakayım. Gördüm, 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 gördüm.
Gördüm ben. Yanına gidelim mi?
Şu mu acaba?
Dur. Heh. Bak o da bize vurdu.
Şu an burada görünmüyor ha. Burada. Ha şurada.
Vurdun mu?
Dur vuruyorum.
Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyız. Şu an görmüyorum. Hı.
Ben onun yanına gidiyorum millet.
Ben de gidiyorum. Cemre eğilerek git.
Gel Gökçe. Tamam eğilelim.
Tavayla vurasım geldi.
Burada mı? Ay benim tavam yok.
Adı benim de tavam yokmuş.
O arabanın arkasında.
Ama benim de.
Ay ay. Gökçe. Gökçe Gökçe.
Cemre kaçsana.
Yok. Kaçamadım.
Ama en son yapacaktık biz onu. Bu gerçek oyuncu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oo.
Ben.
Troll bitemiyoruz.
Neyse. Tamam, bugünlük yeter.
Evet.
Şimdi kameramızı açıyoruz. Nerede kameramız? Hı. Evet arkadaşlar, kameramızı açtık. Videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini tıklamayı unutmayın.
Videomuzu tıklamayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.